7. Şu sözün kökenini bulacağımız bölüm. Kartı kaybetmemek. Şimdi o sırada Jean Valjean'ın tabutunun üzerinde olup bitenlere gelelim. Cenaze arabası uzaklaşıp rahip ve korucu çocuk arabalarına binip gittiklerinde gözlerini mezarcıdan ayıramayan Fauchelevent onun öne doğru eğilip küreğini toprak yığınına daldırdığını gördü. Bunun üzerine Fauchelevent olağanüstü bir karar aldı. Mezarla mezarcının arasına girip kollarını kavuşturdu. "Ben ödüyorum." Mezarcı ona şaşkınlıkla baktı. "Köylü, neyi ödüyorsun?" "Ben ödüyorum." "Neyi?" "Şarabı." "Hangi şarabı?" "Argantil." "Argantil nerede?" "Boncoin'da." "Git işine," dedi mezarcı ve tabutun üzerine bir kürek toprak attı. Tabuttan tok bir ses yükseldi. Sendeleyen Fauchelevent kendisinin de mezara düşeceğini sandı. Boğulmanın hırıltısının karıştığı bir ses tonuyla bağırdı. Mezarcı küreğini yeniden doldurduğunda Fauchelevent devam etti. "Ben ödüyorum." Ve mezarcının kolunu kavradı. "Dinleyin beni dostum. Ben manastırın mezarcısıyım. Size yardım etmeye geldim. Bu işi gece de yapabiliriz. Önce birer kadeh içelim." Bu umutsuzca ısrarını tekrarlayıp konuşmaya devam ederken aklından şu kasvetli düşünce geçiyordu. "Hadi içti diyelim ama bakalım sarhoş olacak mı?" "Taşralı," dedi mezarcı. "Bu kadar ısrar ediyorsanız tamam içelim ama önce işimizi bitirelim." Ve küreğini toprağa yeniden daldırdığında Fauchelevent ekledi. 6 santime argantil." "Ah şu işe bakın," dedi mezarcı. "Çancı gibisiniz. Din don, din don. Başka bir şey bilmiyorsunuz. Gidin bu nakaratları başka yerde tekrarlayın." Ve ikinci küreğin toprağını da aşağı yolladı. Fauchelevent ne söyleyeceğini bilmediği bir durumdaydı. "Ama hadi gelin içelim," diye bağırdı. "Zaten ben ödeyeceğim." "Çocuğu yatırdıktan sonra," dedi mezarcı. Üçüncü küreği mezara boşalttı. Ardından küreğini tekrar toprağa daldırırken ekledi. "Bakın bu gece hava soğuk olacak. Üzerini örtmezsek ölü arkamızdan bağıracak." O sırada küreğini doldurmak için eğilen mezarcının cebi aralandı. Fauchelevent'ın gayri ihtiyari bakışları bu cebin üzerine sabitlendi. Güneş henüz tam olarak batmadığından hava aralanmış bir cebin dibindeki beyaz bir nesnenin fark edilebileceği kadar aydınlıktı. Pikardili bir köylünün gözüne dolabilecek tüm parıltılar Fauchelevent'ın göz bebeklerinde bir araya geldiler. Aklından bir şey geçiyordu. Küreğini toprağa daldıran mezarcıya çaktırmadan elini adamın cebine uzattı ve dipteki beyaz nesneyi çekip aldı. Mezarcı dördüncü küreğini de boşalttı. Beşinci küreği doldurmak için döndüğünde ona sakince bakan Fauchelevent, "Acemi mezarcı, yeri gelmişken sorayım, kartınız yanınızda mı?" Mezarcı işini yarıda bıraktı.
Ne kartı? Güneş batıyor. Güzel, uyku takkesini de başına taksın. Mezarlığın kapısı kapanacak. Peki ya sonra? Kartınız yanınızda mı? Ah evet, kartım, dedi mezarcı ve cebini karıştırdı. İki cebini de karıştırdıktan sonra iç ceplerini yokladı. Ama mümkün değil, dedi. Kartım yok. Unutmuş olmalıyım. 15 frank para cezası, dedi Fauchelevent. Mezarcının yüzü yemyeşil oldu. Kurşuni renkli yüzler solgunlaştıklarında yeşile dönerler. Ah tanrım, lanet olsun, diye haykırdı. 15 frank para cezası. 15 frank, dedi Fauchelevent. Şimdi sıra Fauchelevent'a gelmişti. Ah acemi çaylak, umutsuzluğa kapılmaya gerek yok. Mezarı doldurmak için intihar etmenin anlamı yok. 15 frank 15 franktır. Zaten bu parayı ödeyemezsiniz. Ben deneyimliyim, siz yenisiniz. Bu işlerin nasıl halledildiğini, nasıl dolaplar çevrildiğini iyi bilirim. Size bir dost tavsiyesi vereceğim. Güneş batıyor. Şu anda Invalides'in kubbesinin hemen üzerinde. Mezarlık 5 dakika sonra kapanacak. Bu doğru, dedi mezarcı. 5 dakika içinde şeytanın ağzı gibi açık bu çukuru doldurup kapılar kapanmadan dışarı çıkamazsınız. Doğru. Bu durumda 15 frank ceza ödemeniz gerekir. 15 frank. Ama vaktiniz var. Nerede oturuyorsunuz? Kapının biraz ilerisinde. Buraya 15 dakika mesafedeki Vaugirard Caddesi 87 numarada. Tabanları yağlarsanız dışarı çıkmak için hala vaktiniz var. Evet. Kapıdan çıktığınızda 4 nala eve gidip kartınızı alırsınız. Geri döndüğünüzde kapıcı kapıyı açar. Kartınız yanınızda olunca ceza ödemeniz gerekmez. Ben ölünüz kaçmasın diye burada bekleyeceğim. Size hayatımı borçluyum köylü. Hadi acele edin. Minnet duygusuyla kendinden geçen mezarcı elini sıkıp koşmaya başladı. Mezarcı sık ağaçların arasında gözden kaybolup artık ayak sesleri duyulmadığında Fauchelevent mezara doğru eğilip alçak sesle "Madeleine baba!" dedi. Cevap gelmedi. İçi ürperen Fauchelevent mezara yuvarlanırcasına inerek tabutun üzerine atıldı. "Orada mısınız?" Tabuttan ses gelmiyordu. Titremekten soluk alamayan Fauchelevent keskisini ve çekicini kullanarak üstteki tahtayı söktü. Alacakaranlıkta Jean Valjean'ın solgun yüzü ve kapalı gözleri belirdi. Saçları diken diken olan Fauchelevent ayağa kalkıp adeta her an yere yığılacakmış gibi sırtını çukurun kenarına dayadı. Jean Valjean'a baktı. Jean Valjean solgun bir yüzle hiç kımıldamadan yatıyordu. Fauchelevent soluğu andıran alçak bir sesle "Ölmüş!" diye mırıldandı ve doğrulduğunda kollarını sıkılı yumrukları omuzlarına vuracak şekilde kavuşturdu. "İşte ben insanların hayatını böyle kurtarıyorum!" diye bağırdı. Ardından zavallı ihtiyar hıçkırarak kendi kendine konuşmaya başladı. Kendi kendine konuşmanın mümkün olmadığını düşünmek bir yanılgıdır. Yoğun duygular kendilerini sıklıkla yüksek sesle dile getirirler.
Mestiyen babanın suçu. O ahmak neden öldü ki? Hiç beklenmedik bir anda geberip gitmeye ne gerek vardı? Monsieur Madeleine'i o öldürdü. Madeleine baba, tabutun içinde, zaten olması gereken yere getirildi. Her şey bitti. İşlerin böyle sonuçlanması akla mantığa sığar mı? Ah, Tanrım, öldü. Ya küçük kız? Onu ne yapacağım? Meyveci kadın ne diyecek? Onun gibi bir adamın böyle ölmesi mümkün mü? Tanrım! Beni kurtarmak için arabanın altına girmişti. Madeleine baba, Madeleine baba. Elbette boğuldu. Bunu ona söylediğimde bana inanmak istememişti. Ne büyük bir ahmaklık. Ulu Tanrı'nın en iyi kulu olan bu yürekli adam öldü. Ya küçük kız? Ah, böyle salakça bir işe giriştikten sonra artık oraya dönemem. Burada kalırım. İki ihtiyar iki çılgın gibi davranırsa sonu böyle olur. Ama manastıra nasıl girebildi? Zaten her şey o zaman başladı. Bu işler böyle halledilmemeli. Madeleine baba, Madeleine baba, Madeleine baba, Monsieur Madeleine, Sayın Başkan, beni duymuyor. Ve saçlarını yolmaya başladı. Uzaktan, ağaçların arasından bir gıcırtı sesi duyuldu. Bu mezarlığın kapanan kapısıydı. Jean Valjean'ın üzerine doğru eğilen Fauchelevent, aniden bir mezarın hareket alanının elverdiği ölçüde geriye doğru sıçradı. Gözlerini açan Jean Valjean ona bakıyordu. Bir ölünün canlandığını görmek, bir ölü görmek kadar ürkütücüdür. Taş kesilen ve yaşadığı heyecanların şaşkınlığıyla karşısında bir ölü mü yoksa canlı mı olduğunu bilemeyen Fauchelevent, kendine bakan Jean Valjean'a bakıyordu. "Uyumuşum," dedi Jean Valjean ve doğruldu. Fauchelevent diz çöktü. "Yüce Meryem Ana, beni korkuttunuz." Sonra ayağa kalkıp bağırdı. "Şükürler olsun Madeleine baba." Jean Valjean ayılmış, açık havayla kendine gelmişti. Böyle durumlarda sevinç, korkunun geri tepmesi şeklinde tezahür eder. Fauchelevent kendini toplamak için neredeyse Jean Valjean kadar çaba harcadı. "Demek ölmediniz. Ah, siz çok muhteşem bir insansınız. Size o kadar seslendiğim için geri döndünüz. Gözleriniz kapalı olduğunu gördüğümde, tamam boğulmuş işte dedim. Öfkeden aklımı kaçıracaktım. Beni Bicêtre'e götürmeleri gerekecekti. Ölmüş olsaydınız ne yapardım? Ya sizin küçük kız, meyveci kadın hiçbir şey anlamayacaktı. Kucağına bir çocuk bırakılıyor ve büyük babası ölüyor. Cennetin ulu ermişleri. Ne macera ama. Ah, yaşıyorsunuz. İşte bundan daha büyük mutluluk olamaz. Üşüyorum, dedi Jean Valjean. Bu söz Fauchelevent'ı aceleyle bekleyen gerçekliğe döndürdü. Kendilerine gelseler de farkına varmadan kafaları hala karışık olan bu iki adamın içinde mekanın kasvetliliğinin neden olduğu garip bir duygu vardı. "Hemen buradan çıkalım," diye bağırdı Fauchelevent. Cebini karıştırıp yanına aldığı matarayı çıkardı. "Ama önce bir yudum için." Matara temiz havanın başlattığı işi bitirdi. Birkaç yudum içki içen Jean Valjean kendini iyice topladı.
Tabuttan çıkıp kapağı çivileyen Fauchelevent'a yardım etti. 3 dakika sonra mezardan çıkmışlardı. Zaten rahatlayan Fauchelevent'ın acelesi yoktu. Mezarlık kapanmıştı. Mezarcı Gribier'in ansızın gelmesinden endişelenmiyordu. O acemi çaylak evinde kartını aramakla meşguldü ve kartı Fauchelevent'ın cebinde olduğundan onu bulması imkansızdı. Kartı olmadan mezarlığa giremezdi. Fauchelevent'ın küreği, Jean Valjean'ın kazmayı almasıyla ikisi birlikte tabutu gömdüler. Çukur dolduğunda Fauchelevent Jean Valjean'a "Buradan gidelim, küreği ben taşırım, kazma sizde kalsın," dedi. Hava kararıyordu. O tabutun içinde kaskatı kesilmiş ve biraz da kadavraya dönüşmüş olan Jean Valjean hareket etmekte ve yürümekte zorlandı. Ölümün uyuşukluğu onu dört tahta arasında kavramıştı. Mezarın buzlarını bir şekilde eritmesi gerekiyordu. "Soğuktan her yanınız uyuşmuş," dedi Fauchelevent. "Topal olmam ne kötü, yoksa birlikte tepinebilirdik." "Önemli değil. 4 adım yürüdükten sonra kendimi toplarım." Cenaze arabasının geçtiği ağaçlıklı yollardan geri döndüler. Kapalı kapının ve kapıcının kulübesinin önüne geldiklerinde Fauchelevent mezarcı kartını aralıktan içeriye attı. Kapıcının teli çekip kapıyı açmasıyla dışarı çıktılar. "Her şey yolunda gidiyor," dedi Fauchelevent. "Madeleine baba, bunu ne iyi akıl ettiniz." Vaugirard kapısını hiç sorun çıkmadan geçtiler. Bir mezarlığın yakınlarında bir kürek ve kazma iki geçiş belgesi gibidirler. Vaugirard Caddesi bomboştu. "Madeleine baba," dedi yürürken bakışlarıyla evleri tarayan Fauchelevent. "Gözleriniz benden iyi görüyor. Bana 87 numarayı göstersenize." "İşte burası." "Caddede kimse yok," dedi Fauchelevent. "Kazmayı bana verin ve beni 2 dakika bekleyin." 87 numaralı kapıdan içeri giren Fauchelevent, yoksulları her zaman tavan arasına götüren içgüdünün rehberliğinde en üst kata çıkıp karanlıkta kapıya vurdu. İçeriden bir ses yanıt verdi. "Girin." Bu Gribier'in sesiydi. Fauchelevent kapıyı itti. Mezarcının evi tüm bahtsız fakirhaneler gibi mobilyasız ve kalabalıktı. Bir ambalaj sandığı, belki de bir tabut, konsol, bir yağ fıçısı, musluk çeşmesi, bir ot minder, yatak, döşeme de iskemleler ve masa niyetine kullanılıyordu. Bir köşede eski bir halı parçasının üzerinde zayıf bir kadın ve bir yığın çocuk vardı. Bu zavallı oda bir altüst oluşun izlerini taşıyordu. Burada adeta bir deprem yaşanmıştı. Kaldırılmış kapaklar, etrafa saçılmış eski püskü giysiler, kırılmış testi, gözü yaşlı anne, muhtemelen dayak yemiş çocuklar, titiz ve öfkeli bir araştırmanın belirtileriydi. Kendini kaybetmişçesine kartını arayan mezarcının bu kartın kayboluşundan, testiden karısına kadar evde bulunan her şeyi sorumlu tuttuğu anlaşılıyordu. Adam oldukça umutsuz görünüyordu. Ama yaşadığı maceranın sonucunu görmek için acele eden Fauchelevent, başarısının bu hüzünlü yanını fark etmiyordu. İçeri girip, "Kazmanızı ve küreğinizi getirdim," dedi. Gribier şaşkın şaşkın ona baktı. "Köylü, siz mi geldiniz?"
Ve yarın sabah kartınızı mezarlığın kapıcısından alacaksınız. Ve kazma küreği yere bıraktı. Bu ne anlama geliyor diye sordu Gribiye. Kartınızı yere düşürdüğünüz, gittiğinizden sonra onu yerde bulduğum, ölüyü gömdüğüm, çukuru doldurduğum, yani sizin işinizi yaptığım anlamına geliyor. Kapıcı kartınızı geri verecek ve ceza ödemeyeceksiniz. İşte hepsi bu, acemi çaylak. Teşekkürler köylü. Bir dahaki sefere içkileri ben ödeyeceğim.